Şimdi ben videoya nasıl girmem gerektiğini hatırlamıyorum.
Hey kankis!
Umarım seni ben yormuyorumdur Brandon.
Estağfurullah. Kanka açamıyorum cidden. Tövbe yarabbi ya.
Ah. Bu ne? Allah!
Kız neşesi. Sürebilmek için ne şekillere gidiyor.
Şeye benzedi. Gözüküyor mu kamerada? Bir saniye. Ha? Şimdi ay kamera.
Ulan çok güzel oldu.
Kanka gel buraya. Tut. Umarım seni ben yormuyorumdur Brandon. Estağfurullah. <laughs> Şimdi eve geldik. Ece birazdan gelir. Kahvelisi. Bakalım. Kına gibi. Ben kim, hangi arkadaşım bana bu güzel dedi lan? Ay bu ne değişik maske ya. Kaşım açılacak ve videonun devamında muhtemelen kaşım çizikli olacak. Zaten önceki videolarımda da çizikli. Çok da değişen bir şey olmayacak ama ben kaşımı dolduruyorum ve benim kaşım...
Kanka oraya kirpik serumu sürsene.
Aa.
Bok gibi görünüyor. Ciddi anlamda.
Çantamda ne var yapalım mı?
Enflasyona nasıl bu kadar alıştık?
Yüzün var mı? Şimdi gidersen diye diye tıkandım arkam.
İyi.
Evet, şimdi bir sürü bir şeyler aldık. Onları deniyoruz. Oturduk.
Kız gelir misin?
Bakın ben ne aldığımı da göstereceğim.
Aa, bu çok güzel. Lan.
İnşallah kalıcıdır kanka.
Kanka waterproof diyor.
Bizim Ece koku zevklerimiz tam tersimiz. Ben baharatlı seviyorum. O böyle vanilya ama çok ağır vanilya. O vanilya bana çok ağır geliyor. Benim baharatlı kokum da Ece'ye çok ağır geliyor.
Yani öğürdüm resmen.
Bu arada burada Victoria's Secret çakmaları vardı. Ve aldık.
iki yüz kırk lira. Eski fiyatı. <laughs> Parfüm olarak bu ikisini aldım. Dünyanın en orijinal basic kokuları.
Hemen.
Coconut ve bar vanilya.
Coconut. Coconut. Aslında fırça da mı aldın?
Günaydın sana.
Ben bunu Yaseminli diye güzeldir diye umarak aldım.
Güzel güzel. I like it. Strawberry.
Güzel, bunu okulda çantama atacağım. Halil İbrahim sofrası kuracağız.
Oh, oh.
Ee, Şimdi içecek de alacağız, çıkacağız. Bu kadar. Biz video çekmeyi unutuyoruz gibi oldu. Bir saniye. Tırnaklarımı yaptım. Yeni tırnak, yeni bir hayattır. Ee, günlerdir gece çok geç yatıp öğlen çok geç kalktığımız için az önce bir baktık saat dört buçuk, biz hala Roblox oynuyoruz. Dedik ki biz bu saatten sonra uyu- uyursak uyanamayız. O yüzden e, bugün uyumayıp uyku düzenimizi toparlamaya karar verdik. Bu çok klasik bir kural bence ama şu an saat kaç?
Beş buçuk veya.
Beş buçuk. Ee, <laughs> birazdan hazırlanacağız falan işte böyle dokuzda falan çıkarız.
Nasıl bildin?
Markete gider, oradan bostancı falan yapacağız. Biz yani bu ikisini aslında Ece yaptı. Ben civcivli bir şey yaptım ama onu imha ettik. Böyle yaptık. Bir saniye saçımı tarayayım. Güneş kremini kullanıyorum ve çok seviyorum. Mükemmel bir şey. Çünkü bayağı sıvı. Ben göz kapağıma da güneş kremi sürüyorum.
Ben, benzi.
Yani kendime bir saniye.
Bakmadı bile.
Şimdi bu arada bir şey diyeceğim. Kapatıcı olarak ben bu Flormar'ı kullanıyorum ve Flormar
Curl dedi şu an.
Evet. Um.
Hehe. Benim... Oh.
Ne oldu?
<laughs> Hareketime basmak istemiyorum.
Şu boşluğu. Favori rimel. Baksanıza, oha yani. Annemden ufak bir baskın yedik. Şimdi annemden çaldığım Flormar kaş şeyi çok güzel aslında. Güneş kreminizi sürün. Ben birkaç gündür sürmüyorum. Oha, bu ne? Oh, rengi bak. Clean Girl. Fakir kebabı.
Çok seviyorum.
Görüşürüz. Bunu da atlattık.
I, I will always
Şimdi videoda az önce izlediğiniz kısımlar bir iki ya da üç gün öncesinde. Şimdi odam çok kötü. Odam bu kadar kötü. Göster. Göstermeye utandım biraz ama odamı toplayacağız işte. Çok kötü. Oda turu. Yani yemin ederim acı çekiyor odam. Yani can çekişiyor artık yaşam fonksiyonlarını sürdürebilmek için.
Thank you for saving me. I was so thirsty. Sabahtan beri.
Ay.
Bak.
Oda turu. Bir şey yiyeceğim ama yargılanmak istemiyorum. Bundan yapacağız. Ay çok heyecanlandım kız. Bunu en son ne zaman yaptım hatırlamıyorum çünkü. Bir hoş tatlış. İnşallah görünüyordur. Bir sayfa. Saat kaç?
yirmi otuz üç.
Burcu sarma istiyorum.
Crumble cookie.
Kanka onları nereden bulacağız? Bu arada yani şunu büyük bir hevesle başlayıp bir dakika bile yapmadım toplamda.
Ba- bana çorba lazım.
Ee, hızlıca markete gidelim.
Ay kaç?
Biz markete gittik, gidip git ama aa, market. Marketin kapanmasına yirmi dakika kala sarma bulacağız şimdi.
otuz altı.
Bak şimdi TikTok'a giriyorum, tamam mı? Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. on kişiden yedi sekiz tanesi sarma yiyor. Yemin ederim artık dayanamıyorum. Bir sürü A yüz bire baktık. Yok. Bir tanesi kapalıydı. Şimdi ihtiyaçlarımızı alıp tıpış tıpış sarmasız gidiyoruz eve.
Hem de
Saçım kamerada güzel.
çünkü güzel. Anlamıyorsun, güzel.
Üstün tavsiyesi üzerine pişik kremi <laughs>
Pişik kremi.
Yüz yıkama jelim. Favori. Biz birkaç gün makyajı salalım ne olur. Doğru diyorsun. Ormanda mı? Oy. Bence. Gülme gülme gülme. Şimdi şey aldım. Salisilik asit. Bunu açıyoruz. Ben salisilik asit aldım. Ece glikolik asit aldı. Glik glik. Glik glik.
Yeteri kadar tatlı gelmedi bana.
Fam var. Bir de bundan aldım çünkü ne bileyim.
Uyan.
Ve Bepantol bildiğimiz. Sonra bunları da birlikte kullanırız ve ben bunları düzenli kullanacağım ve cildim çok kötü ve cildime iyi gelirse size de söylerim.
Bir şimdi çekeceğim.
Baksanıza buraları çok kötü.
Ben göstereceğim.
Hani dokuz tırnağımda oje var, birinde yok ama e, buna süreceğim yani tüm ojelerimi yenileyecek vaktim yok.
Salisilik de yapılmıyor.
Nemlendirici de. Azıcık. Bir şey diyeceğim. Ben tüm videoları sanki böyle kaçarcasına şap diye kapatarak bitiriyorum ve bu videoya bir kapanış yapalım. Videoyu kapat. Evet, sendeyiz.
Bu videoyu izlediğiniz için çok minnettarım. Lütfen bu kanala abone olun ve like atın.